Merhabalar arkadaşlar. Bugün kuzenim bize geldi ama kuzeni göstermek istemiyorum. Bakalım sürprizlere doğru bakarız. Gösteririm ona göre. Sonlara doğru biraz sürprizler var. Kuzenimin adını söyleyeyim, Göktuğ. Benim adım Selin. Zaten kanalımın da adını biliyorsunuz. Selin. Selin Şeker Hastası diye geçiyor. Şimdi biraz eğlence yapacağız Göktuğ'yla. Göktuğ, hadi eğlence yapalım. Minik tırtıl, minik tırtıl, minik tırtıl. Minik tırtıl, minik tırtıl, minik tırtıl, tır. Minik tırtıl. Minik kurbağa, minik küçük kurbağa, küçük kurbağa. Kuyruğu nerede? Dur, çekil oradan. Kuyruk yok kuyruk. Kuyruk yok kuyruk. Yok güzelim derede. Kuvak vak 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 kuvak vak vak kuvak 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 vak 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 kuvak vak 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 kuvak kuvak kuvak. <laughs> Küçük tırtıl, küçük tırtıl. Kuyruğum nerede? Kuyruğum yok ama dizim var işte. Yüzü
Kaç dakikalık? 10 dakikalık yani 10 saniyelik yapmalısın. O kadar uzun yapamazsın.
Kıvır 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 kıvır. Bundan sonra şimdi kapatacağım, bir sürpriz göstereceğim. Ama kapatacak saatte gösterecektik. Tamam. Bay bay. Bay bay.